Bizim problemimiz e, hükümeti ilgilendiren bir problem. Yani bizim problemimizi hükümet çözebiliyor. Yani Ticaret Bakanlığı. <clears throat> Bununla alakalı da önümüzde bizim bir seçim var. Bu seçimde, bu seçimde eğer kendimizi İstanbul'da düzgün ifade edebilirsek, sesimizi düzgün bir şekilde çıkarabilirsek, ilgili kurum ve kuruluşlara, şahıslara düzgün mesajlar gönderebilirsek, e, mevcut olan sadece tarife e, sorunumuz tarife değil, farklı sorunlarımız da var. Bu sorunlarımızın büyük bir bölümünü çözeceğimizi düşünüyoruz. E, bunun da altyapısını yaptık. Murat Kurum'la bir toplantı planlayıp bu toplantıya da tarife ile alakalı Ticaret Bakanı veya yardımcısı, ruhsat, ruhsat devri e, meseleleriyle veya kentsel dönüşüm e, ile birlikte yıkılacak bir fırının, bir binanın hak kaybı olmaması noktasındaki konuyla ilgili Çevre ve Şehircilik, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, işletme kayıt belgeleriyle alakalı Tarım Bakanlığı gibi bakanlıkları Murat Kurum'la yapılacak toplantıya davet etmek, düzgün bir şekilde bu konuştuklarımızı, birazdan anlatacaklarımı da dosya halinde yapıp İstanbul'da üç bin beş yüz tane fırın olduğumuzu, üç bin beş yüz tane fırının yaklaşık onar, on beşer tane diyelim hatta, on beşer tane çalışanı olduğunu, en az bu ailelerin işletme sahibi olarak dörder kişi olduğunu, bakkal, market gibi, bayi gibi onar on beşer tane noktaları olduğunu, yani bunları topladığımızda, böldüğümüzde, çarptığımızda üç yüz bin kişi, üç yüz elli bin kişilik bir aileyi e, temsil ettiğimizi düzgün bir şekilde yazılı, çizili olarak anlatabilirsek, e, yani bazı konularda muvaffak olabileceğimizi düşünüyoruz. Ekmek fiyatıyla alakalı, tarifesiyle alakalı iki yüz gram on lira, iki yüz elli gram on iki buçuk lira, pide ile alakalı da üç yüz kırk gram yirmi lira, yumurtalısı yirmi beş lira, beş yüz gram otuz lira, yumurtalısı otuz beş lira, kilosu altmış lira.
Diye bir e, karar aldık.
iki yüz gram sekiz lira iptal edildikten sonra sektör çok ciddi bir baskı altında. Benim kendi bölgemde bir fırına bir ayda on tane denetleme yapılıp on tane tutanak tutuldu. Fırıncı çaresiz, hiçbir yerden ses çıkmıyor. Çıkmadıkça üzerimize geliyorlar. Bununla alakalı neden bir ses çıkmadı? Biz ilçe başkanları olarak bu duruma sessiz kalmadık. Bununla ilgili bu baskıları sonlandırmak için her yere müracaatta bulunduk. Bir araya geldik, nasıl yaparız, ne yaparız diye şey yaptık. Bir şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Şimdi çözüm diyorsunuz. Şimdi geçmiş yıllarda Narkı Büyükşehir Belediyesi veriyordu. Verilmiş hakkımızı iptal ettiler. O zamanki oda başkanımız, o zamanki sendika başkanımız, kurumlarımız bir araya geldiler. Bir basın açıklaması yaptılar. Ve o basın açıklamasından sonra şunu da belirtmek istiyorum. Bu basın açıklamasında sadece onlar yoktu. Bin tane fırıncı vardı salonda. O basın açıklamasını yaptıktan sonra hakkımız en kısa sürede bugünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bize verildi. Biz sesimizi çıkarmadığımız sürece bizi ezmeye devam ederler.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla sizlerin ifade ettiğiniz biz çaresiziz, biz hükümetin, İstanbul Valisi'nin bunların söylemiş olduğu şeyleri yapma zorunluluğumuz var. Bunun dışında bir şeyi yapmak mümkün değil gibi bir sonuç çıkıyor ortaya. Sorunlarımız gerçekten çözülemeyecek boyutta. Çünkü ben bunu nereden anlıyorum bunu? Sizin ifadenizden anlıyorum. Yani biz tutsak bir vaziyette adam gelecek polisle beraber, polis de gelecek, kamunun görevlisini alacak yanına, polis de gelecek, şu ekmeği benim müşterimin önünde tak, onursuzla, şerefsizle yapılan edepsiz bir davranışı benim dükkanıma sergileyecek. Ve bizim kurumlarımız buna kayıtsız kalacak. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Lütfen. Yani bu eğer, eğer biz, eğer biz bunların uygulamalarına, bunların uygulamalarına kayıtsız kalırsak, sesimizi çıkarmazsak, herhangi bir tepkimizi koymazsak, inanın bunun dozajı büyüyecektir.
Evet, öncelikle İstanbul Fırıncılar Odası'na ve değerli e, başkanına, Erdoğan Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Güzel bir toplantı oldu. Tabii zaman zaman biz buna benzer e, toplantıları yapıyoruz. Problemlerimizi e, konuşuyoruz. Yeni fikirler ortaya çıkıyor. E, burada da e, yeni fikir e, anlamında tabii biz önümüzde bir e, projeksiyon tutmak zorundayız. Özellikle e, fırıncı arkadaşlarımızın genç e, jenerasyon fırıncıları, yani üniversite okumuş, meslekle ilgili kendisini geliştirmiş, hatta yurt dışı tecrübeli olan e, arkadaşlarımızı bir araya toplama gibi bir karar çıktı. Bana göre e, en önemli sonuçlardan bir tanesi de bu. Tabii ki Önümüzde İstanbul e, Belediye, daha doğrusu belediye seçimleri var. E, burada da kentsel dönüşümle ilgili e, ruhsat haklarını kaybeden e, fırıncılarımız e, var. Tabii deprem e, konusunda e, adaylarımız e, ciddi hassasiyet gösteriyorlar. E, e, Murat Bey'le de, Murat Kurum Bey'le de e, bunu görüştük. E, e, şayet kazanılması e, halinde ciddi bir kentsel dönüşüm e, sürecini başlatacaklarını söylediler. Tabii bizi ilgilendiren özelde fırıncılık sektörüyle alakalı işte kentsel dönüşüm e, konusunda e, kaybedilen ruhsat haklarının e, bu arkadaşlarımıza tekrar nasıl kazandırabiliriz? Bunu e, kendisiyle daha teferruatlı bir şekilde inşallah e, görüşeceğiz. Tabii sektörün e, diğer bir e, problemi e, maliyetlerin çok hızlı bir şekilde artması, e, fiyat tarifelerini bu maliyetin e, altında e, kalması gibi ciddi bir problem var. E, İnşallah e, yeni tarifemizi de sahadan aldığımız talepleri de e, yönetimimize ilettik. En kısa zamanda da e, maliyetlere de, ekmek girdi maliyetlerine de e, dikkat ederek, dikkate alınarak yeni bir tarife e, inşallah e, olacak. Ha bu ne zaman olur? Hangi aya çıkar? Mart'a mı çıkar? Nisan'a mı çıkar? Evet. E, işte en kısa sürede çıkarmaya e, çalışacağız.
otuz dokuz ilçeden dernek başkanlarımız, temsilcilerimiz sağ olsunlar teveccüh gösterdiler, katıldılar toplantımıza. Biz de oda yönetimi olarak e, kronik olan sorunlarımızı oturduk, konuştuk. Bana göre verimli bir toplantı oldu. Bu sorunlarımızın kamu kurum ve kuruluşlarına aktarılması noktasında zaten çalışıyor idik. Bu saatten sonra daha süratli bir çalışma içerisinde olup bu problemleri ortadan kaldırma gayreti içerisinde olacağız. İstanbul Fırıncısı bugün bu toplantıya katıldı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.